Analog organ terimi farklı organizmalarda benzer görevleri yerine getiren ancak farklı kökenlere sahip olan organlar organları tanımlar. Yani analog organ, görevdeş organ. Kökenleri farklı, görevleri aynı organlar. Bu organlar aynı işlevi yerine getirmelerine rağmen benzer anatomik yapılar göstermemektedirler. Aşağıda verilen organ çiftlerinden hangisi analogtur? Balinanın yüzgeci, insanın kolu. İkisi de memeli bir hayvan ya da memeli hayvan özelliği gösteriyor diyelim. Dolayısıyla ön yüzgeçlerinin ve kolunun homolog olması gerekir. Homolog. Sineğin bacağı, kirpinin bacağı. Kirpi memeli bir hayvanken sinek arkadaşlar omurgasız bir hayvandır. Aralarında ciddi anatomik farklılıklar mevcuttur. Sineğin bacağı sallıyorum sadece epitel dokudan oluşuyorsa eklemli bir şekilde, kaslı bir şekilde, ama kirpinin bacağında arkadaşlar çok çok farklı anatomik e, dokular, organlar mevcuttur ve gelişimsel açıdan da arkadaşlar kirpinin bacağı sineğin bacağından çok farklı bir yapıya sahiptir. Dolayısıyla bunlar nedir? Analogtur. Cevabımız Bursa. İnsanın karaciğeri, koyunun karaciğeri, ikisi de memeli hayvan, ikisinin de arkadaşlar e, organsal benzerlikleri homologtur. Güvercinin kanadı, ördeğin kanadı, ikisi de omurgalı canlıdır ve kuştur arkadaşlar. Bunların da yine kanatlarının arkadaşlar birbirlerine homolog olması gerekir. At ve koyunun gözü de yine memeli hayvan olmalarından dolayı arkadaşlar yine kökendeş olmaları gerekir, homolog olmaları gerekir. Ama sineğin bacağı ile kirpinin bacağı iki canlının kökendeş olmaması sebebiyle analogtur diyoruz. Dünya üzerinde yaşamış ve yaşamakta olan canlıların çeşitliliği onların sınıflandırmasını zorunlu kılmıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi canlıları belirli bir düzen içinde gruplandırmanın amaçları arasında yer almaz? Canlı türlerini birbirinden ayırt edebilecek düzenli bir sistem oluşturmak. Arkadaşlar bu sınıflandırma amaçlarındandır. Canlı türlerini daha kolay ayırt edebilmek için, daha kolay e, tanıyabilmek için gruplara ayırmıştır sınıflandırma bilimi. Devam edelim. Meydana gelebilecek karışıklıkları engelleyerek bilim insanları arasında iletişim ve dil birliğini sağlamak, dünyanın her yerindeki aynı tür canlıların aynı şekilde isimlendirilmesini sağlayarak nedir arkadaşlar? Canlıları gruplandırmak bize bir katkı sağlamıştır. Canlı türlerinin farklı ekolojik çevrelere yayılmasını sağlamak. Yani canlı türlerinin sağa sola yayılması biraz olayın ekolojik boyutudur, göçtür arkadaşlar. Bu sınıflandırma ve gruplandırmanın amacı değildir. Bu daha çok ekolojinin amacı olabilir arkadaşlar. Dolayısıyla bu gruplandırma amaçları arasında yer almaz. Yeni bulunan türlerin tanımlanmasını ve adlandırılmasını sağlamak, canlının sınıflandırması ve gruplandırılmasının temel amaçlarından birisi de canlıları isimlendirmektir. Biyolojik çeşitliliği ve bunu dünya üzerindeki dağılımın nasıl olduğunu anlamak, e, canlı türlerini tanımlayarak canlı türlerin nerede yaşadıklarını tanımlamak da sınıflandırma biliminin alanına girer. Tabii ki bu biraz ekolojiyi de arkadaşlar katmak zorunda kaldığımız bir şık olur. Cevabımız Ceyhan.
Canlıların ampirik yani yapay sınıflandırması ile ilgili aşağıdaki açıklamadan hangisi yanlıştır? Canlıların dış görünüşleri ve yaşadığı ortamlara bakar. Arkadaşlar bu Aristo'nun yaptığı sınıflandırma. Aristo canlıların sadece dış görünüşüne baktığı için bitkileri, ağaçlar, otlar, çalılar diye. Hayvanlar işte uçanlar, suda yaşayanlar, karada yaşayanlar diye ayırmış. Tabii yanlıştır ama e, nedir arkadaşlar? Aristo'nun o zaman yaptığı koşullarda doğru bir ifade. Bu sınıflandırmaya girer bu. Canlının akrabalık dereceleri dikkate alınmaz. Doğru demiş arkadaşlar. Hangi canlı hangi canlıya akraba bu konuda bir bilgisi yok Aristo'nun. Çünkü o zaman moleküler biyoloji falan gelişmemiş. E nitekim zaten sinekle güvercini aynı gruba almış. E, aralarında akrabalık derecesi az arkadaşlar bu canlıların. Canlılar homolog organ benzerliğine göre gruplandırılmıştır. Arkadaşlar ampirik sınıflandırmada homolog değil analog organ benzerliğine göre sınıflandırma var. Dolayısıyla bu yanlış bir ifade. Cevabımız Ceyhan. Aristo tarafından geliştirilmiştir. Günümüzde bilimsel geçerliliği yoktur. Tamamen çürütülmüştür. Canlıların çeşitli özelliklerine göre gruplandırılmasına sınıflandırma denir. Sınıflandırma ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Canlılar ilk kez Carl Linné tarafından sınıflandırılmıştır. Canlılar ilk kez Aristoteles tarafından sınıflandırılmıştır. Yanlış. Aristo'nun yaptığı sınıflandırma doğal sınıflandırma olarak adlandırılır. Aristo'nun yaptığı sınıflandırma arkadaşlar nedir? Filogenetik sınıflandırma değil, ampirik sınıflandırma, yani yapay olarak adlandırılır. Bu da yanlış. Modern sınıflandırmada canlıların genetik özellikleri, evrimsel ilişkileri ve biyokimyasal benzerlikleri dikkate alınır. Arkadaşlar bu da doğru bir ifadedir. Cevabımız yalnız üçtür. Neden yalnız üçtür? Çünkü modern sınıflandırdığımız filogenetik sınıflandırma daha biyokimyasal ve moleküler benzerlikleri dikkate alırken Aristo'nun yaptığı ise daha dış görünüş, daha böyle yüzeysel benzerlikleri dikkate alır arkadaşlar. Filogenetik ağaçlar farklı biyolojik türlerin ve ortak bir ataya sahip olan diğer canlıların köken ilişkilerini gösteren grafiklerdir. Aşağıda ökaryot yapılı canlıların gruplandırılmasında kullanılan bir filogenetik ağaç örneği verilmiştir. Yukarıda verilen filogenetik ağaç analizine göre durumların hangileri hakkında yorum yapılamaz? Türlerin akrabalık ilişkileri hakkında yorum yapılabilir. Mesela şu daldan çıkan canlılar birbiriyle akraba diyebiliriz değil mi arkadaşlar? Stilliler, işte ne yazıyor? Dinoflagellatalar, işte apokomplekslanlar, bunlar hep nedir? Birbiriyle akraba diyebiliriz. Yapılabilir. Bir türün gelecekteki gelişimi. Şimdi türün gelecekteki gelişimi tamamen mutasyonlarla, evrimsel tesadüflerle oluşmaktadır. Dolayısıyla biz bir türün gelecek gelişimiyle alakalı herhangi bir ağaçla falan yorum yapamayız. Dolayısıyla bu yorum yapılamaz. Türlerin köken benzerliği. Mesela dikkat ederseniz arkadaşlar bakın mesela Euglena, Trypanosoma, Leishmania. Bak Leishmania, Trypanosoma ortak bir ataya sahip. Trypanosoma ve Leishmania'nın ortak atasıyla Euglena'nın arkadaşlar ortak atası var. Yani türlerin köken benzerliği ilgili yorum yapılabilir ama arkadaşlar bir türün gelecekteki hali nasıl olur onunla alakalı herhangi bir yorum yapamayız. Cevabımız yalnız iki olur. Taksonomi ile ilgilenen bilim insanları canlıların sınıflandırmasını yaparken onlarda bulunan ortak özellikleri ve farklılıkları dikkate alarak Taksonomik basamaklara ayırırlar. Böylece yakın akraba olan türler arasında ilişki kurulur. Aşağıdaki tabloda P, R, S, T ve U takımlarına ait bazı özellikler verilmiştir. Bu özellikleri sahip olma artı sahip olmama eksi ile isimlendirilmiş. Buna göre diyor P, R, S, T ve M takımlarının hangi ikisinin bir üst sistematik basamak olan sınıf taksonunda be-, beraber bulunma ihtimali diğer seçeneklerden daha fazladır. Yani hangi ikili arkadaşlar aynı nedir arkadaşlar diyor, aynı üst basamakta bulunma ihtimali var. Şimdi bu tarz sorularda hangi özellik birbirlerine daha çok ortaksa onlar birbirine daha çok akraba. Şimdi tek tek şıklara bakacağız. R ve T'ye bakalım. Şimdi kime bakacağız? R ve T'ye. Birinci özellik aynı mı? bir. İkinci özellik aynı mı? iki. üçte aynılık yok. dörtte aynılık yok. beşte aynılık yok. altı aynı mı? üç. sekiz aynı mı? dört. R ve T'de dört ortak özellik var arkadaşlar. Şimdi silelim. Temizle. R ve T'de dörttü biliyoruz arkadaşlar. Buna dördü ekleyelim. P ve R'ye bakalım şimdi. Bakın P ve R'ye bakalım. P ve R'de bir. bir arkadaşlar. P ve R'de bir. T ve U'ya bakalım. bir, iki, üç. U ve R'ye bakalım. U ve R temizleyelim arkadaşlar. dört, bir, üç. Temizle. dört, bir, üç. Şimdi kime bakacak arkadaşlar? S ve T'ye bakacağız herhalde. S ve T'ye bakalım. S ve T bakalım. Evet. Hiç yok. S ve T'de ortak olan artı hiç yok arkadaşlar. sıfır. U ve R'ye bakalım. U ve R şu ikisine bakalım. bir, iki, başka yok iki. En çok benzerlik olan kim arkadaşlar? R ve T, yani Adana. Yeni bir kara hayvanı keşfeden bir bilim insanı öncelikle dış görünüşüne bakarak bu canlının kertenkele türü olabileceğini düşünmüştür. Ardından canlının iç organlarının yapılarını diğer kertenkele türleriyle karşılaştırarak bu hayvanın hangi kertenkele ailesine ait olduğunu belirlemeye çalışmıştır. Doku örneklerinden alınan enzim analizleri canlının cinsine dair daha net fikir oluşturmasına yardımcı olmuştur. Son olarak kromozom analizi yapılarak bu canlının yeni bir kertenkele türü olduğu kesinleştirilmiştir. Buna göre bilim insanı yeni türü belirlerken aşağıdaki kriterlerden hangisini kullanmamıştır? Protein benzerliği diyor arkadaşlar. Bakalım herhalde şurada ne var? Enzim analizleri yapılmış, enzimde protein var. Kromozom analizleri yapılmış. Sonuçta e, proteinlerin sentezlenmesi de gen bölgelerinden gelecek. Dolayısıyla protein benzerliği alakalı bir çalışma yapmış. Dolayısıyla gen, benzer, gen benzerliği ile ilgili çalışma da yapmış. Anatomik benzerlik bakalım arkadaşlar. Dış görünüşe bakarak diyor. Dış görünüşleri morfolojik benzerliktir. Doğrudur. Organ benzerliği var mı bakalım. İç organların yapıları demiş. Anatomik benzerlik de var. Ama burada kertenkelenin üreme dönemiyle alakalı bir bilgi göremiyorum. Cevabımız Denizli. Günümüzde filogenetik sınıflandırmada pek çok farklı kriter göz önüne alınmaktadır. Filogenetik sınıflandırma yapılırken canlıların özelliklerinden hangilerine bakılır?
Anatomik benzerliği filogenetik sınıflandırma baktığı e, etkilerden biri. Vücut simetrisi özelliği, işte arkadaşlar radyal mı, işte arkadaşlar e, lateral mi simetriye bakarlar. Protein benzerliği, D N A benzerliği. Yani şu ikisi mesela daha çok biyokimyasal moleküler benzerliklerdir. Bunlar da arkadaşlar yine canlıların nedir? Daha gelişmiş benzerlikleridir. Filogenetik sınıflandırma neye bakmaz? Canlının dış görünüşüne pek bakmaz arkadaşlar. Canlının yaşadığı yere pek bakmaz ama geri kalan bütün benzerlikleri filogenetik sınıflandırma ilgilenir. Cevabımız Edirne. Taksonomi biliminin tarihsel gelişiminde sınıflandırma ihtiyacının ortaya çıkmasında durumlarının hangilerinin etkili olduğu söylenebilir. Yeryüzündeki tür sayısının çok fazla olması canlıları belli gruplara ayırarak tanınmasını kolaylaştırma adına yapılmış olabilir. Gayet doğru bir ifadedir. Farklı özelliklere sahip olan ve çeşitlilik gösteren canlıların incelenmesinin güç olması. De doğru demiş arkadaşlar. Çeşitlilik gösteren milyonlarca, on milyonlarca tür var. E bu türlerin hepsinin farklı farklı özellikleri var. Bunları biz benzer gruplara alırsak ne yapabiliriz? Daha kolay inceleyebiliriz. Canlıları benzer özelliklerine gruplandırarak incelemenin onları tanıma açısından kolaylık sağlayacağını düşünmesi iki üstteki zaten iki şeyde de aslında üçüncü öncülde de vermiş oldu. Cevabımız Edirne'dir arkadaşlar. Tarihte ilk sınıflandırma Aristo tarafından yapılan yapay yani ampirik sınıflandırmadır. Bu sınıflandırmaya göre suda yaşadığı bilinen, suda yaşadığı için sünger, deniz yıldızı, balık, yunus gibi canlılar ile uçabilme yeteneğine sahip olduğu için sinek, kuş, yarasa gibi canlılar aralarındaki benzerlik ve akrabalık derecesi çok az olmasına rağmen aynı grupta incelenmekteydi. Buna göre diyor Aristo tarafından gerçekleştirilen yapay sınıflandırmada canlıların özelliklerinden hangileri dikkate alınmıştır? Dış görünüş dikkate alınmış. Bakın arkadaşlar mesela kuşlarla alakalı işte sinek, kuş ve yarasa kanat itibariyle birbirine benzediği için aynı gruba alınmış. Doku organ benzerliği, analojik, analojik benzerlikler aynen bu da doğrudur. Niye? İşte balıkta yüzgeç var, yunusta yüzgeç var değil mi? Aynı gruba almışlar ama balık balıktır ama yunus bir memeli hayvandır değil mi arkadaşlar? Doğrudur. Yaşam ortamları alınmış mı? Uçabilme özelliğine göre almış. Dolayısıyla yaşam ortamını da dikkate almış. Cevabımız hepsi.